Hep beraber dinleyelim Allah aşkına. Bakalım neler söylüyor.
Devletin kasasından, kesesinden bir kuruş çıkmadan yapılmış olan projeler. Bizim cebimizden para çıkmıyor. Bizim cebimizden bir kuruş çıkmıyor. Bunu bildiğiniz gibi yap işlet devret anlayışıyla yapıyoruz. Burada cebimizden para çıkmayacak. Değerli arkadaşlar, cebimizden para çıkmıyor. Ya ben kasamdan para çıkmadan bunu yapıyorum işte. Çıkmış diyor ki, e nerede bunun kaynağı diyor. Ya kaynağı ne yapacaksın ya? Cebimizden bir kuruş çıkmadan biz bu yatırımı yaptırıyoruz. Devletin kasasından bir kuruş çıkmıyor. Bizim cebimizden de bir kuruş çıkmaz. Ben ekonomistim. Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz. Anlamaz bu işlerden. Buradan aldığı aylık, yıllık bedel yüklenici firma aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu devletin kasasından biz ödeyeceğiz. Devletin kasasından biz ödeyeceğiz. Devletin kasasından biz ödeyeceğiz.
Yıllar yılı bu millete yalan söyleyip, oy devşirip, yıllar geçtikten sonra benim söylediğim noktaya gelip, evet biz bunu devletin kasasından ödeyeceğiz deyip itiraf eden adamın o koltukta bir saniye dahi oturmaması lazım. Bir saniye dahi. Efendim diyor ki Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz. Vallahi basmaz. Biz böyle Ali Cengiz oyunlarını nereden bilelim? Şeytana papucu ters giydiriyorlar.